Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Evet, fonksiyonların kaçıncı testine geldik? Sekizinci testini çözeceğiz şimdi. Ne var burada arkadaşlar? Birebir fonksiyon, örten fonksiyon, bunlarla ilgili güzelce güzelce sorular var. Konuyu anladın zaten. Şimdi hemen cıkkırı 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 her şeyi yerli yerine yerli yerine oturtarak ilerleyelim. Gel bakalım, önce şurada bir tanımımız var. Burayı bir okuyalım, bir hatırlayalım yaptıklarımızı. Bir fonksiyonun tanım kümesindeki her bir elemanın görüntü kümesindeki diğer elemanların görüntülerinden farklı ise bu fonksiyona birebir fonksiyon. Herkes farklı meslek seçecekti. Ne diyorduk? Birebir fonksiyon. Bir fonksiyonun birebir olduğunu anlayabilmek için x eksenine paralel çizilen doğruların tamamı fonksiyon grafiğini yalnız bir noktada kesiyorsa fonksiyon birebir fonksiyondur demiştik. İşte grafik bilgileri önemliydi bizim için. Grafiğe hakim olanlar bunları bir tık daha iyi yaparlar demiştik. Hadi hemen birinci soruya bakalım. Gerçel sayılar kümesinde tanımlı aşağıdaki yukarıdaki fonksiyonlardan hangileri birebirdir? Tanım kümesi neresi? Gerçel sayılar. Şimdi gerçel sayılarda arkadaşlar aklınıza gelebilecek bütün sayıları düşüneceksiniz. Şimdi grafik olarak düşünürsek soru çok kolaydı. Birinci dereceden fonksiyonların grafikleri doğrusaldı. Doğrusal fonksiyonlara yatay çizgiler çizdiğiniz zaman her zaman bir noktada keseceği için gerçel sayılarda birebirdir. Fx eşittir üç. Fx eşittir üçün grafiğini düşün hemen. Sabit bir fonksiyondur. Sonuçları her zaman üç olacak. Ha, bak ne verdiysem vereyim hep üçe gitmiş. Birebir olma şansı var mı? Yok. Ama yatay çizgini düşünürsen bak çizdim çizgimi sonsuz noktada kesiyor. Birebir falan değil. X kare artı bir. X kareli fonksiyonlar grafikleri neydi arkadaşlar? Paraboldü. Paraboller R'den R'ye birebir fonksiyonlar değildi. Bak birden fazla noktada kesiyor. Sildim üstünü. Fx eşittir x küp. X küpün grafiğini de bilin demiştim. Şöyle küçükçe şuraya çizeyim. Nasıl bir grafikti? Şuradan y eşittir eksi x kare gibi hareket ederken bundan sonra y eşittir x kare gibi hareket ediyor. Bakın çizdiğim çizgilerin hepsi tek noktada kestiği için bu birebirdir. Fx eşittir iki üzeri x. Fx eşittir iki üzeri x'i de logaritmada göreceğiz. Üstel fonksiyondur arkadaşlar. Bakın ya da şöyle de yapabilirsiniz. X'e verdiğim her değer, x'e bir ver farklı bir sonuç çıkar. iki ver farklı sonuç, üç ver farklı sonuç. Ne verirsen ver farklı bir sonuç çıkar. Ama üstel fonksiyonun grafiğini de kabaca çizelim şöyle. Fx eşittir iki üzeri x'in grafiği şöyle bir grafiktir. Çizdiğim çizgiler yine hep ne yapacaktır? Tek noktada kesecektir. Bu fonksiyon da o yüzden birebir bir fonksiyondur. bir, dört, beş. Hop, sorumuzun doğru cevabı E şıkkımız oldu.
Gel bakalım iki. Olmak üzere A'dan B'ye tanımlı fonksiyonlar için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Hadi bakalım. Şimdi diyor ki birebir ve örten bir fonksiyondur diyor. Hemen isterseniz çizin şöyle. Şurada A'mız var. Şurada B'miz var. A'da bir, iki, üç var. Burada da bir, iki, üç var. Bir bakalım. biri kime eşlemiş arkadaşlar? biri ikiye eşlemiş şöyle. Sonra ikiyi üçe eşlemiş. üçü bire eşlemiş. Bak. Birebir ve örten fonksiyondur, doğru. Her eleman başka bir elemana gitti ve açıkta eleman kalmadı. Şimdi B şıkkına bakıyorum. Sildim, B şıkkını çizelim hadi. bir üçe gitmiş. Şöyle aldım, biri üçe yolladım. iki üçe gitmiş. Sonra üç üçe gitmiş. Hepsi aynı yere gitmiş. Sabittir. Doğru. Hemen siliyorum. C şıkkına bakıyorum. Gel bakalım C şıkkımız. bir bire gitmiş. bir bire gitmiş. Tamam. iki ikiye gitmiş. üç ikiye gitmiş. Birim fonksiyondur diyor. Pardon, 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 pardon. üç üçe gitmiş. üçü ikiye niye götürdüm ben ya? üç üçe gitmiş arkadaşlar. üç üçe gitmiş. Bakın her sonuç kendisine gitmiş. O zaman buna fx eşittir x gibi diyebiliriz değil mi? Bakın hepsi kendisine gitmiş, doğrudur. dörde bakalım şimdi. Hemen sildim şuraları da. iki kime gitmiş? bire gitmiş. ikiye bire yollamış. biri bire yollamış. üçü ikiye yollamış. Örtendir diyor. Hayır. Burada açıkta eleman kaldı. Bu yanlış. Hemen sonuncuyu da inceleyelim arkadaşlar. Sonra geçelim soruyu. bir ikiye gitmiş. bir ikiye gitmiş, tamam. iki bire gitmiş, tamam. üç üçe gitmiş. İşte bu örten. Açıkta eleman kalmadı. Bu da doğru. Hemen grafikte olanlara bakalım şimdi. Diyor ki yukarıdaki verilen fonksiyonlardan hangileri birebir fonksiyondur? Zaten birincide anlattım bak. Yatay çizgiyi çektim. Birden fazla noktada kestiği için bu birebir falan değildir. Yatay çizgilerin tamamı fonksiyonu bir noktada kestiği için gx birebirdir cepte. Yatay grafiği çizdiğim zaman sonsuz noktada kesiyor, birebir falan değil. Yatay çizgileri çektiğim zaman ne yapıyor? Hep tek noktada kesiyor. Bu da birebir. O zaman gx ve mx, gx ve mx fonksiyonları birebir fonksiyonlardır diyoruz. Hemen dördüncü soruya doğru kaykıla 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 geçelim. Bakalım dördüncü sorumuz ne diyor? Şimdi hemen yine dördüncü sorumuzun üstündeki şu örtenlik tanımını da hatırlayalım. Bir fonksiyonun görüntü kümesiyle değer kümesi birbirine eşit ise fonksiyona örten fonksiyon denir. Yani değer kümemizde hiç açıkta eleman kalmayacak. B kümesiyle buna A dersek B kümesiyle F A'nın birbirlerine ne olması gerekiyordu? Eşit. Tamam.
N'den n'ye hangileri doğrudur diyor. Şimdi n'den n'ye demiş, dikkat et. Doğal sayı ver, sonuçlar doğal sayı çıksın. Hadi çizelim bir, bir görelim, tamam mı? Eğer böyle doğal sayılardan doğal sayılara falan diyorsa grafiği değil de mantığını düşüneceğiz. Şimdi doğal sayılar sıfırdan başlıyor. bir, iki, üç, dört diye gidiyor. Sonra sıfır, bir, iki, üç, dört böyle gidiyor. Tamam. Şimdi bakalım. Ben sıfır değerini verdiğim zaman sıfır kime eşlenir? dörde. sıfır verdim dört oldu. bir verdim beşe gitti. iki verdim altıya gitti. Böyle gidiyor işte. Tamam. bire birdir diyor. Bak her verdiğimin sonucu farklı bir yere gittiği için bire birdir. Örtendir diyor, yanlış. Bak şuradaki elemanlarımı örtemedim. Örten demesi yanlıştır arkadaşlar. Tamam mı? Örten yanlıştır. Artandır diyor. Evet, artan bir fonksiyondur. Bakın sıfır verince kaça gitti? dörde. Bak sıfır verince dörde gitti. bir verince beşe gitti. iki verince altıya gitti. Değerlerim gitgide büyüyor mu? Büyüyor. O zaman artan bir fonksiyondur. Dördüncü sorumuzun doğru cevabı E şıkkımız oldu. Hadi o zaman geçtim beş. Hmm, aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi birincisi R'den R'ye üç x eksi bir örten fonksiyondur diyor. Şimdi R'den R'ye diyorsa grafik düşün dedik. Bak koordinat sistemini alıyorum. üç x eksi birin grafiği doğrusal bir fonksiyondur. Tam grafiğini çizmiyorum ama şöyle doğrusal bir fonksiyon olduğunu bil yani. Tamam mı? Normalde x'e sıfır değerini verip y ekseni kestiği, y'ye sıfır değerini verip x ekseni kestiği yeri bileceğim, bulacağım ama doğrusal bir fonksiyon olduğu için sıkıntı yok. Şimdi R'yi örter mi diye bakıyorum. Bak en küçük değeri eksi sonsuzlara gidiyor mu? Gidiyor. En büyük değeri artı sonsuzlara gidiyor mu? Gidiyor. O zaman bu fonksiyon örten bir fonksiyondur, doğru. Hemen ikinciye bakalım. Z'den Z'ye x eksi iki bire birdir diyor. Şimdi arkadaşlar böyle Z'den Z'ye falan olanlar doğrusal fonksiyonsa bire bir olabilmesi için x'in katsayısı ya bir olacaktı ya eksi bir olacaktı. Niye? Ya birer birer büyümesi gerekecekti. Z'den Z'ye diyor çünkü. Yani ben bir verdiğim zaman bakın eksi bire gidiyor. bir verdim eksi bire. iki değerini verdiğim zaman sıfıra gidiyor. Sonuçları da birer birer büyüyecekti. İşte veya birer birer küçülecekti. Ona bu x'in katsayısı karar veriyordu. X'in katsayısı bir olduğu için bire bir bir fonksiyondur deriz. Hemen C'ye bakalım. R'den R'ye x küp eksi bir. Şimdi x küpün grafiğini biliyoruz değil mi biz? Yine R'den R'ye dediği zaman şeyi düşüneceksin, grafiği. Y eşittir x küpü biraz önce çizmiştim. X küp eksi bir de bunun grafiğinin bir birim aşağı inmiş halidir. Bakın bire birdir. Görüyor musunuz? bire birdir. Tek yerde kesiyor ve en küçük değeri eksi sonsuzlara gidiyor. En büyük değeri artı sonsuzlara gidiyor. O zaman bire bir ve örten fonksiyondur, doğru. Hemen n'den n'ye x kare fonksiyonu bire birdir diyor. Bakalım normalde x kareler bire bir değildi ama n'den n'ye olduğunda iş değişir bak. Hop n n. Şimdi n'nin içerisinde ne var? sıfır, bir, iki böyle gidiyor. Şimdi burada da ne var? Yine sıfır, bir, iki böyle gidiyor aşağıya doğru. Şimdi ben sıfır ele değerini verdiğim zaman sonucum sıfıra eşledi. bir verdiğim zaman bire eşledi. iki verdiğim zaman dörde eşledi. üç verdiğim zaman dokuza eşledi. Bak hepsi farklı bir değere gidiyor. Bak x kareyi gördün de buraya bak. Buraya baktıktan sonra karar vereceğim. bire birdir. Bakıyorum z eşittir. E, z'den z'ye iki x eksi bir. Biraz önce şurada anlattım. Bu fonksiyon örten bir fonksiyon mudur? Bakalım z'yi örtüyor mu? Şimdi arkadaşlar z'nin içerisinde eksi sayılar da var, artı sayılar da var. Unutma. Biz şimdi mesela z'de x'e bir değerini verdiğim zaman, bir yerine yazdığım zaman bire gitti. iki değerini verdiğim zaman, bak iki değerini verdiğim zaman iki ile iki çarptım dört, bir eksi üç. Bak üçe gitti, atladı. Yani şuradaki iki değerini hiçbir şekilde alamadım. İki şeklinde alamadığım için bu fonksiyon örten fonksiyon değildir. Beşinci sorumuzun doğru cevabı E şıkkımız. Altı. Diyor ki yukarıdaki yapılan modellemede öğrenciler tanım kümesini, kaleler değer kümesini, topun izlediği yol yapılacak eşlemeyi göstermektedir diyor. Diyor ki Ali ve Cemil toplarını ikinci kaleye atmışlardır diyor. Ali kime atmış topu? İkinci kaleye. Cemil o da ikinci kaleye atmış. Tamam. Bekir topunu üçüncü kaleye atmıştır diyor. Bekir topunu üçüncü kaleye atmış. Deniz topunu birinci kaleye atmıştır diyor. Tamam. Bu modellemede oluşan fonksiyon için birebir fonksiyondur diyor. Hayır bak ikiye giden iki tane oldu, değildir. Örtendir diyor. Hayır, dörde kimse gol atmadı, değildir. Fonksiyon belirtmez diyor arkadaşlar. Bu ifade fonksiyon belirtir mi? Arkadaşlar bakın her elemanımdan sadece bir ok çıktı mı? Evet, bir ok çıktı. O zaman bu fonksiyon belirtir. Belirtmez dediği için bu da yanlıştır. O zaman sorumuzun doğru cevabı E şıkkımız oldu. Tamam mı? Anlıyorsun değil mi? Kendin çözdün zaten bu soruları. Şimdi Selim Hoca'ndan tekrarlar yapıyorsun. Hadi bakalım geldik şimdi nereye? Yedinci soruya. Fonksiyonu örten fonksiyon olduğuna göre A nedir diyor. Şimdi örtense benim sonuçlarım A kümesini örtecek. Yani bu fonksiyonun senden görüntü kümesini istiyor. Şimdi bunun benzerini çözmüştüm. Burası için diyor ki x'lerim diyor ikiden küçük diyor. Bunun için hangi fonksiyonu kullanıyorum ben? sekiz eksi x. Yani bana sekiz eksi x'i bul kardeşim diyor. O zaman burayı bir eksiyle çarpıyorum. Eksi x Eksi ikiden büyük. sekiz eksi x olabilmesi için bir de her iki tarafa sekiz ekliyorum. sekiz eksi x dediğimiz sekiz eklediğimizde altıdan büyük. Yani bu fonksiyonun sonucu altıdan büyükmüş. Bak sonuçlarım altıdan büyükmüş ama altıya ne yok? Eşitlik yok. Bu tarafa doğru gidiyor. Buna bakalım. Burası diyor ki x'ler ikiden büyük eşit olduğunda x artı üçü kullan diyor. X artı üçü bulabilmek için her iki tarafa üç ekledim. X artı üç kaçtan büyük? beşten büyük. Bak bunun sonuçları da hep beşe eşitlik var, beşten büyükmüş. He, şimdi bu fonksiyon örtense, örtense bak burası da beş. Benim o zaman görüntü kümem neresidir? beş ile sonsuz aralığıdır. beşe de eşitlik var. yedinci sorumun doğru cevabı Bursa. sekiz. Diyor ki olacak şekilde biri bir fonksiyon sayısı kaçtır? Çiz hemen, çiz hemen, çiz hemen. Yaparsın bunu. A kümesini aldım. B kümesini aldım. A kümesi A bir, A iki, A üç ile oluşuyormuş. B kümesi B bir, B iki, B üç ve B dört ile oluşuyormuş. Şimdi A'dan B'ye diyor fonksiyonum diyor ki benim diyor şuradaki A bir elemanım B üçe eşlendi kardeşim diyor. Ha, şimdi bire bir. O zaman bire bir olacaksa bu A iki elemanı bir, iki, üç farklı elemandan birine gider. Buna gittiğini düşün. O zaman bu A üç elemanım kalan bir, iki elemandan birine gider. üç ile ikiyi çarparım. sekizinci sorumuzun doğru cevabının D şıkkı olduğunu. Hadi bakalım dokuz. Yukarıda Kadir'in proje ödevinin bir kısmı verilmiştir diyor. Diyor ki proje aldığı ders matematik. Konu fonksiyon tanımı. Çalışma birebir fonksiyon tanımını modelleyerek anlatma. Yapılan modelleme sınıfımızdaki öğrencilerden bazılarının meslekleri eşleyerek fonksiyon oluşturma. Hmm. Bu modellemede Ziya'nın doktorluğu seçtiği, Yunus'un mimarlığı seçmediği bilindiğine göre kaç farklı şekilde modelleme yapılır? Önce modellememize bir bakalım. Şimdi bizim şuraya alalım. Sınıfımızdaki öğrencilerimiz var. Sınıfta kim var? Ziya var. Sonra Yunus var. Sonra Beyza var. Sonra Fatma var. Sonra Adnan var. Meslekliklerde ne var? Doktorluk var, avukatlık var, hemşirelik var, mühendislik var, mimarlık var, bir de veterinerlik var. Şimdi diyor ki birebir fonksiyon tanımlayacaksın bana. Hmm. Ziya doktorluğu seçmiş. Ziya'yı aldık, doktorluğu seçtirdik. Diyor ki sonra Yunus mimarlığı seçmedi. Bak şimdi birebir fonksiyon tanımlayacağım. Normalde Yunus karşıdaki bir, iki, üç, dört, beş meslekten birini seçecekti ama mimarlık hariç seçsin diyor. O zaman Yunus bu dördünden birini seçti. Mimarlık hariç. Mesela şunu seçtiğini düşünelim. O zaman kalanlar için buradaki kimdi? Beyza. bir, iki, üç, dördünden birini seçecek.
Bu kalan üçünden birini, bu kalan ikisinden birini seçecek. Bitti. dörtte dördü çarptım on altı. on altı ile üçü çarptım kırk sekiz. kırk sekiz ile ikiyi çarptım doksan altı. dokuzuncu sorumun cevabı D şıkkımız. Hadi bakalım. on, on bir, on iki. üç tanecik sorumuz kalmış. üç tanecik sorumuz kalmış. Şimdi onlara bakıyoruz. Gel bakalım. Diyor ki R'den R'ye olmak üzere fx eşittir ax kare artı bx artı c fonksiyonun birebir ve örten olabilmesi için. Ne bu? Bir parabol. Birebir ve örten olmuyordu. Olabilmesi için a sıfır b eşit değil sıfır olsun diyor. Ne demek biliyor musun? A sıfır olursa bu fonksiyonu doğrusal fonksiyona dönüştürüyorsun. B sıfırdan farklı olsun ki doğrusal fonksiyon olsun diyor. Yani fonksiyon doğrusal fonksiyon olmalı. O zaman soru sende artık. R'den R'ye fx fonksiyonu tanımlamış, birebir ve örten olduğuna göre f a kaçtır? Şimdi bu ikinci dereceden fonksiyonun birebir örten olamaz. O zaman bunu birinci derecede ne düşüneceğim? A'ya iki değerini verdim, öldürdüm. Fx fonksiyonunu buldum şimdi o zaman. Fx fonksiyonu dört x, A yerine ikiyi yazdım, artı üç oldu. F A'yı istiyor. A'mız iki idi. F ikiyi istiyor. F iki dediğimiz dört çarpı iki artı üç, sekiz, on bir. Hop. onuncu sorumuzun cevabı Ceyhan. Yukarıdaki, aşağıdaki ifadelerden hangileri birebir ve örten fonksiyondur? Z'den Z'ye. Bak hemen mesela bir ver burada. bir kime gitti? ikiye gitti. Tam bir verdim, iki yaptı. iki ver. iki verdiğim zaman altı, beş yaptı. Bak aralardaki üçü, dördü, beşi atladı. Burayı örtmez. Birebir ve örten falan değildir. N'den N'ye bak. sıfır veriyorum, sıfırı beşe eşliyor. bir veriyorum, altıya eşliyor. Tamam, bire bir ama N'den N'ye, N'nin içerisinde dört, üç diye elemanlarına eşlenme şansın var mı bir şeylerinin? Yok. Örten değil. R'den R'ye x kare artı bir. Şimdi x kare artı bir bir paraboldü. R'den R'ye bire bir olma şansı yok, gitti. R'den R'ye x küp eksi iki bu olur işte arkadaşlar. X küpün grafiğini söylemiştim. X küp eksi iki bunun iki birim aşağıya inmiş halidir. Bakın hem bire birdir hem eksi sonsuza kadar aşağı iniyor, artı sonsuza kadar yukarı çıkıyor. Budur. D. R'den R'ye fx eşittir üç. Bu zaten çok sıkıntılıydı. Sabit fonksiyonda bütün sonuçlarımı üçe götürüyor. Bu zaten değildir. D cevabımız. Hadi bakalım son sorumuz. Diyor ki eksi dört beş aralığından iki beş aralığına şekildeki gibi fx fonksiyonu tanımlamış. Tamam. Buna göre y eşittir fx fonksiyonu ile ilgili bire birdir diyor. Hayır, bire bir falan değildir. Bak iki yerde kesiyor gitti. Örtendir diyor. Şimdi örtenlik için iki ile beşi aralığındaki bütün sayıları örtmüş mü diye bakıyorum. Bakın iki burada, beş burada. Benim sonucum iki olmuş.
Bak buradaki sayılar olmuş, buradaki sayılar olmuş, buradaki sayılar olmuş, buradaki sayılar olmuş, olmuş, üç olmuş, üçten büyük değerlere gitmiş, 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 beşe kadar bütün değerleri almış. Evet, bu fonksiyon iki ile beş aralığındaki her yeri örtmüştür. En büyük değeri beştir. Evet, en büyük bu fonksiyon beş değerini almış. O da doğru. iki ve üç doğru. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkımız. Evet arkadaşlar, bitirdik sekizinci testimizi. Fonksiyon özelliklerini yaptık. Şimdi hemen ters fonksiyona doğru kaykılma zamanı. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Bay bay.